Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Evet, on yıl sonra gelen güncellemeyi size göstereceğim. Ee, <laughs> şimdi e, video like atıp abone olduğunuzu bekledikten sonra Stumble Guys'ı anlatabilirim. Bir saniye bekliyorum. Tamam. Şimdi e, Stumble Guys'ın güncellemesi gördüğünüz gibi arka planı komple değiştirdi. Ve gördüğünüz karakterim efsane oldu. Normalde şu e, bu büyücüyü, bu Voldemort'u kullanıyordum. Artık bu iskeleti kullanıyorum. Ee, böyle bir şey geldi. Karakterlere falan güç, e, şey geldi. E diyorum. E Al var, Rare var, Epic var, Legendary var. <clears throat> Ben de Legendary yok. Ama <laughs> kardeşim bir tane Legendary, üç tane Epic, üç tane de Rare var. Ne olacak gibi değil ya. Benden hem de daha yok ya, benden daha fazla oynuyor. Ee, böyle özellikler geldi. Arkanda e, şekiller çıkıyor. Ben bunu kullanıyorum. Güzel çünkü. Ee, burada işte emoji gelmiş. Oy, çok güzel emojiler yalnız. Bu gelmiş. Of, evet, evet, evet. Arkadaşlar bakın. Oyunda eğer bunu yapıyorsanız ve önünüzde bir adam varsa ona yumruk atıyorsunuz. Buna da tekme. Ona vuruyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Bu ne? Kalp mi gösteriyor? <laughs> Bu <laughs> tipe bak. Aşırı. Neyse tamam hadi. Oyuna başlayalım artık. Şurada turnuva partide bir şey yok. Ee, Stumble Pass yenilendi. Başka bir şey yok. Hemen oyuna başlayalım. Şimdi videonun uzun olmasını istemiyorum. O yüzden sadece iki oyun oynayacağım ve e, yeni gelen oyunları göstermeye çalışacağım. Bir bunu oynayacağım, sonra yeni gelen oyunları oynayacağım. Bakın o kadar uğraşacağım. Like atın, abone olun ya. Oyunumuz ne? Lütfen. Bu arada arkadaşlar sesim kötü gelebilir. <coughs> Çünkü ben daha yeni kalktım.
Beyler bir salın ya. Bu ne? Ufa. Ufa ne lan? Ama ah, tamam tamam tamam. Sakin oğlum, sakin ninja, ne yapıyorsun ya? Hayır ya. Üf. Nefret ediyorum bundan ya. Geçeceğim lan. Geç. Allah. Dur tamam. Geçtim geçtim geçtim. Geçtim. Ay çok iyi. İlk turu geçebilmiş, geçebilmiş olmak benim için çok önemliydi. Çünkü diğer turlara geçmek istiyordum. Bakın şurada bir zeki var. Acaba o kim? Hayır, hayır. <laughs> Önceki videoda hatırlarsınız burada çok kötü şeyler yaşanmıştı. Aynı şey. Ama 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 ama. Sayılmaz ki. Bak bak tekmeler atıyorlar. O daha hızlı koşmanıza yardım ediyor da olabilir aslında. Ama tekme gösteriyor. Allah'tan tutundu dur. Of. Bak ya, bak ya, bak. Adamlar hep hile peşinde. Allah Allah. Evet geçtim. Var ya o kadar şanslıyım ki Allah'ım lütfen birinci olayım ya. Hadi hadi ilk oyundan birinci olmak mı? Efsane. Lütfen, lütfen, lütfen parkurlu bir şey. Yeni oyun çıksın lütfen bak. Yeni oyunlar geliyor. Ee, çöl var. Evet yeni oyun. Yeni oyun. Çok güzel. Oğlum dünyanın en şanslı YouTuber'ıyım şu anda. Efsane. Ee, şöyle evet. İki kere basarak o kırık yerleri kırabiliyorsunuz. Bak adamlar kırmadı. Canları istemiyormuş. Altınızdakiler kayıyor. Bildiğiniz şey. Bu oyun vardı biliyorsunuz Stumble Guys'ta. Onu getirmişler. Ama çok değiştirmişler. Mesela bunlar gelirken parkur da yapıyorsunuz. İnşallah gelmez ama aşırı zor çünkü. Tamam tamam. Aa, bir adam elenmiş. Kötü oynuyor. Hayır dur. Oh, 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 oh. Oh tamam.
Arkadaşlar şanslı yaşıyorum. Şu şeytan çok iyi oynuyor da. Allah Allah aman. Hayır, hayır. Bu adam iyi oynuyordu ama. Legendary kostüm var. Ya kardeşim hile misin ya? Sen hilesin. Git. Git oyuna hadi. Hadi yürü. Reklam. Hmm, şimdi. Üf, çok kötü oldu ya ilk oyundan gitmemiz. Ay ilk oyundan diyorum. Ama çok güzel oynamadık mı arkadaşlar? Hadi bir tane daha oynayalım. Şimdi yeni oyunların gelmesini ee, istiyorum. O yüzden gelince size oyunları tekrar göstereceğim. Hadi bay bay, geliyorum ben. Allah bas. Aynı oyun Mük Qualified arkadaşlar. Efsane oynuyorum ben ya. Beni yenebilen var mı? Ee, diğer oyunda eğer iyi çıkarsa gösteririm. Tam sekizde kapatacağım. İnanılmaz bir şans. <laughs> Bu oyunu da göstereceğim size. Abi efsane. Ama ben size o yeni pir çölü, yani piramidi, piramit değildi gerçi, çöl. Çöl haritasını göstereceğim. Ben o kadar inatçı değilimdir ama inatçı biraz. Abi nasıl bir şanstır bu ya. Bakın size oradan da falan bak böyle Allah. Oy. Oh, gitmek istemiyorum ikinci. Evet parkur. Allah tamam. Kazandım. Geçtim. Harika. Allah'ım bu kadar şanslı olunmaz ya. Bakalım hadi bunda da yeni oyun gelsin. Vallahi billahi çok güzel olur bak. Lütfen. Ee, bir dakika ya. Önceki videoda ben size burayı gö- gösterdim mi? Ne olur ne olmaz oynayacağım. Allah.
Al, tamam kazanamadım. Ama size göstermek amacıyla belki oynamadım. Ah, kabul etmiş. Helal. Ama yani popoma vurmasaydın iyiydi be. Hayır. Oh tamam. Oh tamam. Sanki ben de onun üstüne gidiyorum. Böyle gitmiş olabilirim. Bu videoyu izledikten sonra bu montajı yaparım. Gel buraya. E zaten bitti de. Size etrafı göstermiş. Şurada bir tane daha yer var. Belki doğruyu seçebilirsem. Kazandım. Şimdi video çok çok kapatıyorumdur. Allah'tan bir tek videoyu orada çıkartıyor. Bir tur daha oynayacağım. Size o çölü göstereceğim. Uzayı göstermiş olabilirim. Göstermiş oldum mu diye çık çık çık. Hani videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Bunu göstermedim. Evet. Çünkü bu önceki güncellemenin şeyiydi. Onu da çekmedim. Çünkü üşengecim. Evet. Şimdi tahminlerime göre burada bir tane taş çıkmadı. Evet, tahminlerim aşırı boktanmış. Pardon. Hayır dur. Dur dur. Uuu, uuu. Ben Ferrari'yim. Aşırı hızlı koş. Yaparım. Hayır. Hayır. Abi bitti ya. Bitti ya. <laughs> Ya abi çok şanslıyım diyordum. Aşırı şanssızım şu anda. E niye böyle oldu? Oradan atlanın. Lan ne oğlum? <laughs> Ya delireceğim. Allah buraya çarptım. Allah uf tamam. Böyleydi. Geçtim. Çünkü ben proyum. Bakalım on altı oldu. Tamam bitti. Diğerinde ya çöp çıkarsa göstereceğim. Hadi bay bay. Diğer, e, göstermediğim bir şey de çıkarsa göstereceğim. Bay bay. Çıkan bu. Biliyorsunuz parkuru, o yüzden bir daha size göstermeme gerek duymuyorum. O yüzden e, kapatıyorum. Ama kapatamıyorum.
Qualified geçtim. Hadi. Aynı oyun ve son oyun. Efsane. Kazandım. Kesinlikle kazandım. Allah Allah. Hadi bay bay. İnanılmaz şey. Ee, bir dakika ya. Buna buraya gelmeme. Evet, ondan ne yapılıyor onu bilmiyorum. Ay, epic skin. Yani epic kostüm. Alabilirim. Ama dur be. on, yirmi, otuz. Ya hayır ya, bilerek yap. Ay, hadi bay bay. Ben oyuna giriyorum. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Artık çık artık, çık artık, çık hadi. Hmm, çok uğraştım, çık artık, çık. Ya hayır. Birinci girdim. Üf, ama ya çok sıkıldım ya. Yeter mi? Artık bir çöl çıksın. Palyaço ne yapıyorsun palyaço? Hadi bay bay. Siz şu anda çok kısa görüyorsunuz ama ben kaç oyun oynadığımı kim bilir. Gerçi çok oynamadım. on tur falan <laughs> on tur daha az sanki. Üf, sıkıldım. Hadi hadi çık lütfen, çık lütfen çık. Şöyle çıksın arkadaşlar, bakın burada çık. Aa, aha. Abi güzel de. İyi tamam. <laughs> Biraz çok. Ne bu? Adamlar havaya uçuyor. Hey hey hey. Oh. Ya ama delireceğim ya. Oğlum ben yapamıyorum lan. Geç. Oh, oh, oh. Bir şey deneyeyim diye ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Oy, efsane geçtim. Geçtim. Ama ne pahasına. Ne pahasına. Ben daha çok oynuyorum pahasına. Oh, tamam hadi. Bay bay.
En kötü yerde başladım. Bundan daha kötüsü ne olabilir ya? Kazandım yine. Kesinlikle. Artık hakikaten yeter. Sanki Among Us oynuyorum da imposter çıkmaya çalışıyorum. Abi bu kadar zor olmaz ya. Abi bir tane hani hep de aynı harita, delireceğim. Abi lütfen. <laughs> Ya delireceğim. Bak şu anda ben bu iskeletim, kafamda bir tane kocaman çatlak var. Ama o kocaman değil. Ay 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 ay. Üf üf üf, çık artık çık. Abi şu oyunda çık. Allah'tan yeni bir oyun. Allah'tan yeni bir. Delireceğim. Delireceğim. İlk başta şu. Bu. Gelin şu. Oha. Bir daha şu. Oho. Oh, ne yapıyorsun? Bir tane daha ileri. Hayır. Hayır. Allah Allah. Bitti. Gitti gitti. Allah'ım ya. Yapacak bir şey yok. Şanssız, hadi bay. Bu oyun son. <laughs> Bu oyun son, tamam mı? Bu oyun son. Artık ol. Yeni oyunlar da çıktı ama ben şu görüyorsunuz. Orada bak. Bakın şu geldi. Geçti. Abi ya. Aynı oyun çıkarsa abi. Bunu da göstereceğim size. Ya hayır, boş ver. Sıkıldım. Sıkıldım. Elveda. Ben burada kapını delireceğim. Gel gel. Şeytan kardeş. Ha, civciv. <laughs> Arkadaşım civciv. Merhaba civciv arkadaşlara merhaba. Aa civciv. Beni sattın. Merhaba şeytan. Şeytan kardeşim merhaba. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şeytan sen de diyorsun değil mi? Evet, like at, abone ol. Sen de. Evet sen de yani. Senin aşağı atarım ha. Videoyu seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bir dakika, atlayarak kapanacağım.